Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ankh of Anubis'e geldik. on beş bin liralık bir kasamız var. O yüz on iki liralık spinlerle devam ediyoruz. yüz on iki liralık spinlerle başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne olacak, ne bitecek, neler yapacağız, nasıl bir şeyler bizleri bekliyor. Hep beraber bakıp göreceğiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmayın. Lütfen tavsiye ettiğim sitelerin hepsi yorum kısmında sabit, oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınız... Ah, dişlerim ne derler lan ona? Birbiriyle sürtüşünce öyle şey oldu. Oo. Ağzım titredi yemin ediyorum. Neyse, on beş bin liralık bir kasamız var. Bunu yirminin üzerine çıkartmaya çalışacağız. Ankh of Anubis'e geldik. Sevdiğimiz bir oyun. Bakalım abi on beş bin liranın üzerine çıkabilecek miyiz? Her şeyden önce bir tane free spin gerekiyor. Burada en son çok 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 güzel bir vurgun yapmıştık. Devamının gelmesini diliyorum abi şimdi. Hadi bakalım, her şeyden önce bir free spin. Her şeyden önce sağlık canım. <laughs> Aynen, sosyal sorumluluk projesi. Devam devam, sıkıntı yok. Hadi bakayım. Şimdi ilk kırk spin'e attık. Parayı yedin. Anlarız. Ama bu yüz spin içerisinde free spin'e giremezsen seni orada yakarım. Derken arkaya efekti de verdim bak, yangın efekti. Tam o sırada sigara yakıyoruz. Hadi yavrucuğum. Güzel güzel bari şey e, atıyor ya ara sıra, onu çok seviyorum. Ansızın böyle wild atabiliyor ya ekranın bazı yerlerine. Bazen onları full falan yapıyor. Bir de bu oyunda maksimum on beş binmiş. Ben bu oyunda on beş bin x bakacağım lan, bu videodan sonra bakacağım abi. on beş bin x alabilen var mı bu oyunda? Varsa da helal olsun deriz. Ankh of Anubis maksimum win yazacağım abi YouTube'a direkt, bakalım. Neler çıkacak. Sanmıyorum bu oyunda on beş bin x alındığını ya. Ne olacak? Full wild gelmesi gerekiyor buraya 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 buraya. Onlar mı acaba on beş bin x? Şu yüz spin bitsin, açıp harbiden bakacağım ne veriyor full wild. bir, iki, üç, dört, beş ekran. üç burada, üç burada. dört, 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 on iki, on beş, on sekiz tane wild. Yazması lazım bakalım. Derken free spin'e girdik. Dur şimdi aklımızdan çıkmasın. Hadi bakayım, şunu da kapatayım ben. on spin çok yeterli. iki tanesi, üç tanesi geldiği zaman uzuyor. Biliyorsunuz artık oyunu anlatmayacağım tek tek. Nice.
üç spin iyidir. Güzel. Severiz. Oy. <laughs> Şuraya ver ulan Allahsız. Ulan şuraya ver ulan. Şuraya verse o wild var ya. Bol bol geliyor yalnız. Çok güzel, severim. Bir daha uzattın mı? Yok ama güzel. Şimdi şuraları alalım. O yemez. As geldi buraya kadar. Jack gelmedi. Queen'ler geldi. Güzel. iki bin üç yüz kırk. Çok tatlı devam ediyoruz şu anda. Devam. Burada güzel bir ekran lazım. Gibi. Şu başa, başa alan. Aa güzel. İyi bu, iyi. Bu iyi. King'ler gitti. Şu arkadaşlar var bayağı. Ki, ya iki yüz yetmiş mi? üç bin üç yüz. Hmm, daha beş spinimiz varmış. Güzel. üç tane daha geldi. Oğlum şurayı doldur. O da olur. Jack var, As var. Bunlar var. sekiz yüz on, sekiz yüz on, beş yüz kırk da bunlar. Gayet iyi. beş bin beş yüz. Uzattı bir daha. Allah Allah. Allah Allah. Bol bol da ödül atıyor. Şunlardan atıyor. Ah başta bir premium olsa. Şuraya Jack. Olur. Bu da var. King'ler gidiyor. Aslar gitmiyor. King'ler de mi gitmiyordu? Ben mi yanlış gördüm? İki tane daha gerekiyor. Bir geldi. Son iki spinden. Güzel. Şimdi şuraya şuraya. Lan. Halihazırda güzel sembolümüzü aldı bizim ya Şero. Son spin dört tane atar mı? Vallahi attı yalan dört tane. Hadi oğlum. Kötü. yedi bin yedi yüz elli bir verdi. Başladığımız kasaya döndürdü bizi. Okey, ben buna razıyım valla. Hiçbir şey bağlanmadı. yüz elli liradan devam edeceğim. Şöyle turboyu da açtık. Güzel, güzel bir başlangıç oldu. Yani istediğim gibi olmadı ama en azından bol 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 sembol attı. Hem spin uzattı bol bol hem de o ödüllerden çok attı. Güzel bir şey yakalayamadık ama yakalarız, illa yakalarız. Hadi bakayım. Zaten hedefimiz şu anda çok iyi. Kasamız çok iyi. on beş bin liradayız. Yeni başladık sayılır tekrar. yüz elli liradan devam edeceğim. Seriden bir free spin veya güzel bir kazanç. Ah. Bizi hedefimize ulaştıracak gibi.
Ay, kötü ekranlardan daha iyi olabilir. on binin altına düşmeden bir free spin her şeyi değiştirir. Harbiden değiştirir. O yüzden biraz adam ol. Kalıbında adam ol. dört yüz seksen kötü. üç yüz altmış bu daha da kötü. Geliyor bir free spin, hazır mısınız? Hayda, gelseydi güzel olurdu. Ama hazır olun. Her an gelebilir. on bin liranın altına düşmeden hissediyorum abi, gelecek. Ya güzel bir vurgun geliyor ya free spin geliyor. Hadi canım. Oy. Hızlanmaya başladın yine. Hayda hadi lan. Bu arada arkadaşlar oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatıyorum onları. Bak şu anda chat'e yazanlar varsa aranızda onları bilemiyorum. Ee, yorumlara yazanlar varsa eğer yorumlara yazın. Yorumlara. Onları tek tek kontrol edip de notlarımızı alıyoruz abi. Merak etmeyin. Onun dışında kanala abone olup videoda like atmayanlar hemen onu da bir aradan çıkartırsa çok sevinirim. Sağ olun, var olun. doksan. Hadi haydi. dört yüz seksen olur. Ah. Güzel. Bu güzel. Bu güzel. Bunun güzel olması lazım şimdi. Big Win. Say be Allahsız. Say be Allahsız. Nice. Nice nice. Yine başladığımız <laughs> kasaya çıkardı bizi. Lanet oyun. Lanet oyun. Şunu şeyde veremiyorsun işte. iki yüz kırk.
Şu şeyi merak ettim ya. Hangi sembol çok veriyor burada? Wild'lar mı? beş tane wild bin beş yüz. Dümdüz bin beş yüz lira veriyor. Başsın on beş bin kazan. Yani full ekran gelmesi lazım. Bütün ekran bundan olduğu zaman on beş bin x veriyor demek ki. on beş bin x'te ne yapıyor lan bizim matematik yok bende o kadar. Hadi bu sefer on binin altına düşmeden bir free spin istiyorum ulan. İstiyoruz, inanıyoruz ulan. Şöyle on spin atacağım abi. on bin liraya kadar gideceğim böyle. Uzun zaman oldu free spin'e girmeyeli. İnanıyorum. E, çek bir tane. King'ler bayağı bin dört yüz güzel. Ah ikili ikili gelmen. Ah ikili ikili gelmen. Ah. altı yüz güzel. Çaktırmayın, çaktırmayın. Farkındayım, çaktırmayın. <laughs> Çaktırmayın, farkındayım. Yavrum çok zorladın beni be harbiden. Vallahi inanılmaz zorladın ya. Daha üç yüzden devam edecek gücümüz kalmadı. yüz elliden devam. yüz elliden devam abi. dokuz yüz Allah'ın cezası şimdi geliyor. Galiba gelmeyecek lan free spin. Çok da ümitliydim ha. Bayağı da hızlanmıştı bir ara oyun. Ah. Allah'ım canımı alıyorsun böyle yaptığın zaman. Bak oyun. Ağzımın salyaları aktı yemin ediyorum. Köpek gibi oldum ya. Hadi lan. Yok yemedi ya. Vallahi bu saatten sonra da gelmez muhtemelen. Gelse de istediğimize ulaşır mıyız bilemem. Bak şimdi şerefsiz oyun. Sulandırıyor bizi.
Hadi be yavrucum. Amma uzattım bir free spin için. Be kardeşim be Allahsız insafsız. Amma uzattım bir free spin için. Son on spin gibi duruyor. Onu da şöyle yapacağım. Gönder oğlum. Tamamdır. Arkadaşlar yemedi. Ne yazık ki benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar. Oyun isteklerinizi de yoruma yazmayı unutmayın. Bay bay.